Keşke deneseydim dememek ve denilemeyenleri dile getirmek için hazırladığım denemeler serisine hoş geldiniz. Bu programda çeşitli kavramları tarif edip açıklayacağım bir deneme serisine başlıyorum. Ara sıra filolojik denemeler şeklinde bir alt seri olarak bu birikmiş çalışmalarımı değerlendirmeyi düşünüyorum. İlk programda nispeten basit ama tartışılmayan bir konu seçtim. Özgür düşünce ve derin düşünce tanımları ve aralarındaki farkı anladığım kadarıyla aktarmaya çalışacağım. Geçenlerde yine aklıma geldi bir vesileyle tekrar üzerine düşündüm. İkisi arasında önemli bir ayrım olduğunu bir kez daha gördüm. Altı çizilmesi gereken bir ayrım. Çünkü bunları birbirine karıştıran insanların sayısı az değil. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar bu kavramların sınırlarını tespit ederek, kullanımlarını keşfederek, anlam dünyalarını gezerek, fazla ayrıntıya girmeden bir çeşit makro haritalarını çıkarmak istiyorum. Aslında böyle bir denemeye özgür düşünce var mıdır sorusundan başlayabiliriz ama net bir neticesi olmayacağı, soyut cümlelerle vaktimizi çalacağı için hiç değilse nispi bir özgür düşüncenin olduğunu varsayıp bir tanım yaparak konuya girelim. Kısa ve net haliyle özgür düşünce, somut koşullanmalardan arınmış düşüncedir. En azından farkında olabildiğimiz koşullanmalardan mümkün olduğu kadar bağımsızdır. Düşüncenin halisidir, hakikisidir. Bilinçaltı olarak ifade edilen derin anlam dünyası ve trafiği arka kapıları kullanarak düşüncelerimizi gizlice yönlendirebilir. Ama hiç değilse bilincinde olduğumuz bir koşullanma yoktur özgür düşüncede. Peki nasıl bir şeydir bu özgür düşünce? Ambalaja değil esasa kafa yoran bir düşünce eylemidir. Sözlerle birilerinin ya da bir şeylerin bayrağını sallamak gibi bir niyeti yoktur asla. Samimi bir sorgulamanın eseridir. Dürüst bir insan olma ön şartı olduğu için kahpe kalabalıklarda nadir rastlanır. Düşüncenin doğru ya da yanlış olması hiç önemli değildir. Dogmatik olmaması, herhangi bir kabule yaranmaya, yanaşmaya çalışmaması yeterlidir. Toplumsal değil bireysel olan düşüncedir. Dayatmalardan uzak bir kendi kendinelik halinin eseridir. Çıkar hesabı güdülmeden yapılmış bir çıkarımdır.
Derin düşünce ise özgür bir sorgulamanın çok katmanlı ve çok boyutlu analizi sonucu ortaya çıkar. Mümkün olduğu kadar çok faktör düşünceye dahil edilir. Yeri gelir duyguları, yeri gelir sezgileri de içerir. Metodları olabilir. Doğruluğu ya da yanlışlığı deştikçe ve derinleştikçe değişebilir. Ucu açıktır. Özgür düşüncenin ilerletilmiş, genişletilmiş, ileri aşamasıdır da denilebilir. Birikimli insanlarda daha kısa sürede oluşabilir. Özgür düşünce temeli üstüne inşa edilmiş bir bina gibidir. Derin düşüncede bağlam faktörü enine boyuna ele alınır. Kapsamlı, katmanlı ve koşullanmasız bir niteliği vardır. Özgür düşünce yerleşik bilinci zorlar. İkisi arasındaki farkı anlamaya çalışırken şu kıyas faydalı olabilir. Özgür düşünmeden derin düşünce olamaz. Ama derin olmayan özgür düşünceler olabilir. Yani derin düşünce özgür düşünceyi de kapsaması şart olan bir düşünce eylemidir. İsterseniz meseleyi daha iyi anlamak için örnekle gidelim. Özgür düşünceyi çoğu insan derin düşünce zannedebiliyor. Mesela birisi vardı, pek çok kabule ya da furyaya sorgulayıcı yaklaşır, durmadan felsefeden konuşur, örnekler verir, alıntı üstüne alıntı yapar, olayları kendi pozisyonuna göre değerlendirirdi. Hatta felsefe kitapları da yayınlandı bir ara. Bir hikayemde karakter olarak düşündüğüm için takip ediyordum. Söylediklerinin bir kısmına katılır, bir kısmına katılmazdım. Ama bu sorgulamalar hep çok sığ olur, asla derinleşmezlerdi. Aslında sürekli bir çeşit rahata düşkünlüğün temsilciliğini yapardı. Hep bir kolaya, rahata yönelim vardı itirazlarının çekirdeğinde. Ne bileyim, çocukların okulda önlük giymesine karşı çıkar. Artık herkesin istediğini giyebilecek ekonomik duruma eriştiğini söylerdi. Babası dışarıda muz yenmez dermiş. Artık öyle zayıf bir ekonomi yok, bu da gereksiz deyiverirdi birden. Daha neler neler. İktidarcı olduğunu sanmıyorum. Bence gerçekten inanıyordu söylediklerine. Durmadan felsefe tarihinden örnekler veren bu büyük filozof bunları söylerken de Türkiye'de milyonlarca insan yokluğun ve yoksulluğun pençesinde kıvranıyordu. Ama bu sözlerin ardından fazla geçmeden derin bir ekonomik kriz ve beraberinde korkunç bir hayat pahalılığıyla tanışıldı. Bütün söyledikleri iyice boşa çıktı. Bırakın geleceği, karmaşık kavramları, içinde yaşadığı en somut gerçeği bile okuyamamıştı bizimki. Burnunun ucundaki apaçık hakikati bile görememişti.
Millet bırakın tişörtü, muzu, ekmek alamaz hale gelmişti sonunda. Bu adamcağızın aslında bir miktar özgür düşünceyi tatbik edebildiğini söylemek mümkündü. Hakkını yemeyelim. Ama etrafındakiler bunları derin birer sorgulama zannedenler büyük bir yanılgı içindeydi. Sorgulayıcılık, dogmatik olana, geleneklere şüpheyle yaklaşma vardı sözlerinde. Ama o kadar sığdı ki, o kadar temelsiz ve desteksizdi ki sözleri, tespitleri abuk sabuk yerlere savrulup duruyor, bilgeliği şımarık bir görüntü sergiliyordu. Tepkisel bir reddedişten öteye gidemiyordu itirazları. Olgunlaşamıyor, fikir kalitesine erişemiyordu düşünceleri. Yani derinliği yoktu, dağınıktı. Zaten öğretmenlik yapıyordu. Belki de memur olduğu için pek çok konuya da girmemeyi tercih eder, sığ ve güvenli sulardan çıkmazdı. Bu örnekten de hareketle özgür düşünce kendisine hakikat kazandıracak olan derin düşünceyle birlikte kullanıldığında kök salıp vücut bulabilir, tutabilir. Aksi halde bu türden basit çıkarımlardan öteye gidemez, hatta yozlaşabilir. Sisteme boyun eğdiğini saklamak için her şeyi çarpıtmaya, rahatına düşkünlüğe ya da kör bir eleştirelliğe dönüşebilir. Dahası bilinçsiz ya da çıkarcı liberallik olarak kısaca tanımlayabileceğim bir liboşluğa da sıkışabilir. Özgür düşünce ilk adımdır. Bu alışkanlığı kazandıktan sonra ancak derin düşünceyle, yani sezgi, bilgi, birikim ve duygularla yoğrulduğunda, özgür düşünce bunlarla birlikte kullanıldığında, ciddiye alındığında bizi hakikate yaklaştırabilir. Gerçekten işe yarayabilir. Mesela Atatürk'ün her fırsatta tekrarlanan "köylü milletin efendisidir" lafını ele alalım. Cumhuriyetin ilanından yüz yıl sonra gelinen noktada bu söz özgürce düşünüldüğünde yanlış olarak görülebilir. Köylüye böyle bir efendilik yakıştırması yapmanın mantıklı bir tarafı olmadığı, günün şartları temel alınarak pek çok örnekle ortaya konabilir, eleştirilebilir. Atatürk'ün dehasını görebilen birisi olarak köylü milletin efendisidir cümlesi ilk bakışta benim de katılmadığım sözlerinden biriydi. Özgür düşünce anne, baba, ata, eş, çocuk, gelenek, kanun, vatan, sevgi, saygı, namus hiçbir şey dinlemez. Dinlememelidir. Zaten kastedilen özgürlüğü buradan gelir. Mantık hatası ya da yaşanan gerçeğe veya sezgilere, vicdana aykırılık gördüğünde samimiyetle dile getirir özgür düşünenler. Her sözü ve eylemi öncelikle yaşadığı gerçeklikte kontrolden geçirir ve bir kanıya ulaşır. Bunu suçlamak için değil, hakikate ulaşmak için yapar. Fakat bu özgür düşüncenin ötesinde derin düşünce kendini gösterir.
Yani bağlamlar, hangi ortamda, şartlarda söylendi diye bakıldığında bugünün toplumu ve şartları bağlamında çok da geçerli olmadığını haklı olarak gördüğünüz bazı düşüncelerin o günkü bağlamda çok da haksız olmadığını görebilirsiniz. Köylü milletin efendisidir sözüne geri dönelim ve özgür bir düşünceyle katılmadığım bu sözü hem araştırıp hem de bu sefer derinliğine düşünerek inceleyelim. Öncelikle nerede ve ne zaman söylenmiş? Tam cümle, içinde bulunduğu söz öbeği nasıl? T B M M kayıtlarından aldığım şekliyle bir Mart bin dokuz yüz yirmi ikide Meclis açılış konuşmasında Atatürk şöyle diyor. Türkiye'nin sahibi ve efendisi kimdir? Bunun cevabını derhal birlikte verelim. Türkiye'nin gerçek sahibi ve efendisi, gerçek üretici olan köylüdür. O halde herkesten çok refah, saadet ve servete layık olan köylüdür. Sözün aslı bu. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti adıyla özetlenen uygarlık devrimi, herkesin bir kişinin ve onun dar çevresinin kulu kölesi olduğu monarşi sistemini, padişahlığı yıkmak ilkesine dayanıyordu. Canıyla, cananıyla, evlatlarıyla başka bir insanın malı gibi kullanılmak, bu haysiyetsizlikten kurtarmak istiyordu insanları. Onların ne kendi memleketlerinden ne de dış ülkelerden birilerine hizmetçilik etmelerine, haksız, hukuksuz bir düzenin kulu kölesi olarak esaret içinde yaşamalarına gönlü razı değildi. Konuşmanın yapıldığı dönemde Türkiye'de ciddiye alınabilecek bir sanayi yoktu. Halk dediğin kitle, hele de Türkler, büyük oranda köylülerden oluşuyordu. Ülkenin çalışanı, emek vereni, yani bir bakıma olmayan işçileri de bu insanlardı, yine köylülerdi. Zaten konuşmasının alıntılanmayan kısmında Türkiye'nin gerçek sahibi ve efendisinin, gerçek üretici olan tırnak içinde köylüler olduğunu söylüyor. Cumhuriyet sayesinde yüz yıl sonra bu üreten kesime işçiyi de, mühendisi de, doktoru da, sanayiciyi de, esnafı da ilave edebilirsiniz. Söylediği çok açık. Üreten kimse, ter döken çalışan kimse, hangi kesimlerse memleketin sahibi de odur. Gelirden de en çok payı o almalıdır. Şeklindeki bir konuşmada geçen köylü milletin efendisidir sözüne bu bağlamda bakıldığında başındaki sonundaki diğer cümlelerle bir bütün olarak değerlendirildiğinde Atatürk'ü köylülük övgüsü yapmak, köylülüğü sanayi çağının ya da bilgi toplumunun çalışanlarından yukarıda tutmakla suçlamak. Bunun için kör ya da kötü niyetli olmak lazım.
Özgür bir düşünceyle ilk bakışta çağ mantıksız gelen bir cümlenin zaman ve mekan bağlamıyla değerlendirildiğinde, yani derinleştirildiğinde aslında itiraza gerek olmayan, gününü gayet gerçekçi yansıtan bir içeriğe sahip olduğu görülüyor. Orta Çağ'da okçuların savaştaki hayati önemini vurgulayan bir komutanın sözleri bugün havacılık teknolojilerine sahip toplumlar için saçmalığın daniskası gibi gelebilir. Ama dönemi için hakikatin ta kendisidir. Şunu da unutmamak gerekir. Derin düşüncenin ucu açıktır. Çalışmalarla, araştırmalarla farklı sonuçlara varılabilmesi, kanaatlerin yeni bulgularla değişebilmesi ya da ilk ulaşılan sonucun desteklenmesi de mümkündür. Diyeceksiniz ki sen bilimsel düşünceyi tarif ediyorsun aslında. Tam değil. Çünkü derin düşünce her zaman somut bulgulara dayanmayabilir. Başka bir programda değinirim o konuya da. Bu örnekte Atatürk ne dediyse doğrudur şeklinde dogmatik yaklaşmak yerine köylünün efendi olamayacağını sorgulamak, özgür düşüncenin doğal bir sonucu. Yani bizzat Atatürk'ün yurttaşlarına kazandırmak istediği bir yaklaşım. Ardından gelen derin düşünce ise özgür düşünceyi ileri götürüp bulgularla, bağlamıyla, bütünüyle değerlendirdiğinde daha sağlıklı bir yere, sonuca, anlayışa ulaştırıyor bizi. Bu tarz sorgulamalara izin vermeyen ve birilerinin şekillendirdiği kutsal bir dokunulmazlık zırhına hapsedilen her türlü söz ve metin doğru bile olsa aslından saptırılmaya, kötüye kullanılmaya açık hale gelecektir. Bu noktada esasında birilerinin askerliğini, uşaklığını, çıkar ortaklığını yapmasına karşın bunu özgür düşünce gibi gösterip istismar eden ve eleştiri serbestliğinin arkasına saklanan alçaklar da çıkacaktır her zaman. Tepkisel, alışkanlık haline getirilmiş ve dayanaksız karşı çıkışlar. İster dikkat çekmek için yapılsın, ister birilerinin tetikçiliğini yapmak için özgür düşünce sayılamaz. Sorgulamasız bir kabul kadar sorgulamasız bir reddediş de düşünceden sayılamaz. Bu istismarları en aza indirmek için uyanık olmak, bunları tanıyabilecek kalitede bir toplum yetiştirmek gerekir. Aksi takdirde toplumsal bir kakofoni iletişim yoluyla zihinlerin ötesinde bilgiyi bile kirletip zehirli bir hale getirir ki sonu tam bir cehennemdir. Özgür düşüncenin hep negatif olması, itiraz içermesi gerektiği, aykırı durmasının şart olduğu gibi bir yanlış algı da doğabilir. Kesinlikle böyle bir şey yoktur. Mesele katıldığın zaman değil, itiraz ettiğin zaman özgür düşüncenin belirginleşmesinden ibaret bir yanılsamadır. Yoksa hep negatif olması tabii ki gerekmez. Tam tersi, çoğunluğun negatif baktığı bir konuya özgür düşünceyle olumlu bakabilir insan. Özgür düşüncenin tarihine baktığımızda düşüncelerimizi kendi yanına çekmek için musallat olmuş, yığınla asılan ayıklanma tarihini okuyup durursunuz aslında. Bir çeşit uygarlık tarihi gibidir. Her alana nüfuz etmeye, karışmaya hakkı olduğunu savunan habis kişilerin ve kurumların daha eğitim öğretim sistemiyle özgür düşüncenin belini kırmaya çalıştığı, buna rağmen ayakta kalabilenlerin ise bu özgür düşüncelerini ifade etme özgürlüğünün önüne birbirinden komik bahanelerle set çekildiği bugünün dahi acı gerçeği değil mi? Özgür düşünce sadece din ve devlete karşı durmak değildir. Aileniz, arkadaşlarınız, öğretmenleriniz, meslektaşlarınız ve neticede tüm kalabalığın söylediklerini akıl ve vicdan süzgecinizden, filtresinden geçirerek kontrol etmektir. Düşünce diye dayatılan sloganlara, tekrarlara, yalanlara kapılmamaktır. Adetleştirilmiş alçaklıklarla arkadaşlık etmemektir. Yalnızlıktır biraz. Siyaseti de, geleneği de, inançları da, toplumsal her türlü kabulü ve ön yargıyı da dikkate almadan düşünebilmektir. Tarih, özgür ve derin düşünceleriyle toplumları iyileştiren insanların çoğunu kralların savaşlarına feda etse de, tarih denilen bu iktidar celladının elinden kurtarılan hakikatlerin sayısı gittikçe artıyor. Artık tamamen silemedikleri kişileri, olayları bulandırma yoluna gidiyorlar günümüzde. Bu da bir ilerlemedir. Kayıt olanaklarının gelişmesiyle, bireyselleşmesiyle yaşanan bu durum sevindirici. Özgür ve derin düşünceyle hayat kurtaranlara bir örnekte Avusturyalı doktor Ignaz Semmelweis. O da dönemindeki çevresinin, meslektaşlarının bağnazlığı elinde eziyet çekmeyi bırakın can vermesine karşın Tarihin cellatlığından kurtulabilmiş, kurtarılabilmiş bir özgür düşünce, bir derin düşünce erbabı, fikir adamı. Ignaz Semmelweis. Ele tek öpen değil, özgür düşüncenin hakkını veren gerçek bir bilgin. Bir kısa not düşeyim, özgür ve derin düşünce olmadan bilgin olunmaz. Ancak bugün akademisyen dedikleri çoğu üniversite memurundan biri olunur ki ikisini karıştırmamak gerekir. Bilginlik insanın kanında vardır. Devlet eliyle sonradan olunmaz, oldurulamaz. Bu konuyu da konuşacağım yakında. Semmelweis gerçek bir doktor ve bilgindi. Gebe kadınların ölüm oranlarının doktor ünitesinde ebe ünitesindekinden çok daha yüksek olmasını özgür düşüncenin gereği olarak kafaya takıyor ve üzerine derin derin düşünüyor. Deneyimleriyle düşüncelerini paslaştırdığında doktorların özellikle otopsi odalarından elleriyle mikrop taşıyıp gebe kadınlara hastalık bulaştırdıkları sonucuna varıyor. O zamanlar mikrop teorisi henüz kabul görmüyor çalıştığı Viyana çevrelerinde. Meslektaşlarına gebe ünitesine girmeden ellerini bir solüsyonla yıkarlarsa ölüm oranlarının düşebileceğini anlatıyor. Gözlem, deneyim ve sezgileriyle olayı çözüyor. Fakat somut bir bulgusu yok bulaşmayla ilgili. O dönem bunun imkanı yok gibi. Doktor arkadaşları onunla alay ediyor. Bir doktorun gebe kadınların yanına giderken ellerini yıkamasının doktorları aşağılayan bir davranış olduğunu söyleyecek kadar kibirli ve umursamaz davranabiliyor doktor camiası. Olay öyle orta çağda falan değil, on dokuzuncu yüzyıl ortalarında Avrupa'da geçiyor. Hani yüz yetmiş sene sonra Covid pandemisinde herkese elini sürekli yıkamasını söyleyen doktorların en kıdemli saygın olanları ona itiraz ediyor. Ezberlerine uymadığı için. Adamın söylediklerini dinlememekle kalmıyor, bir de sonunda mesleklerini aşağıladığı gerekçesiyle akıl hastanesine kapattırıyorlar. Buraya tıkıldıktan sonra da on beş gün içinde bazılarına göre orada uygulanan şiddetten ötürü hayatını kaybediyor. Özgür düşüncenin onurlu temsilcilerinden Semmelweis. Denemem odur ki, özgür düşünce din ve devlet dışında sanatın da, bilimin de, ekonominin de pek çok alanında yobazlıkla karşılanabiliyor. Mesele bir işi aşkla yapmak değil de o işi saygınlık ve para için yapmak olunca, yani meselenin özü kurban oldukça özgür ve derin düşünmek, hele de bunu ifade etmek her yerde başı ezilmesi gereken bir düşman olarak görülebiliyor. Özgür düşünce yoksa aslında düşünce yoktur.
Düşler bile yurtsuzdur. Hayat derin bir düşkünlükten, geçmişin pençesinde bir geleceğe ihanetten, yani bir tasallut toplumunun zehirli yalanlarından ibarettir diyerek bir denemeyi daha sonlandıralım. Düşüncelerinizi özgür kılın, düşlerinize sahip çıkın. Hoşça kalın.